Turhan Çömez yayınımıza geldi, e, bağlandı. Biliyorsunuz farklı partilerden farklı adayları çıkartıyoruz. Bugün de özellikle Sayın Turhan Çömez'i davet edelim istedim. Çünkü kendisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski doktoru. Yani en yanındaki e, bir isim, sağlığını takip eden bir isim. O yüzden de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlığını kime soralım diye düşündüm. Benim aklıma ilk gelen Sayın Turhan Çömez oldu. O da yayınımıza geldi şu anda. Turhan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Yoldan bağlanıyorum. Umarım görüntü iyidir.
Nereye gidiyorsunuz Turhan Bey?
Eee, ilginç bir yere gidiyorum. Kemal Bey'le, Sayın Kılıçdaroğlu'yla buluşacağız. Biliyorsunuz Kemal Bey bizim de adayımız. Balıkesir'e geliyor bugün. Kendisini havaalanında karşılamaya gidiyorum.
Süper. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüntülerini gördünüz mü bu rahatsızlandığı? Bir doktor olarak gördüğünüzde ne hissettiniz? Nasıl görüyorsunuz Erdoğan'ın sağlığını?
E, üzüldüm. Yani eski bir arkadaşı, yol arkadaşı olarak birincisi üzüldüm. Eee, yürekten üzüldüm. Eee, bir hekim olarak kaygılandım. Eee, bir siyasetçi olarak da bir an önce toparlanıp, ııı, tekrar alanlara dönmesi için temennide bulundum.
Sizce ciddi bir şey miydi? Gördüğünüz neydi yani hissettiğiniz?
E, şöyle, yani Erdoğan'ın bilinen bazı rahatsızlıkları var biliyorsunuz, kamuoyuna da yansımış ama bunun üzerinden spekülasyon yapmayı doğru bulmam. E, fakat o gece yaşanan çok önemli ve çok ciddi bir şey değil. E, çok, ııı, yoğun bir, e, yorgunluğun ardından, e, ciddi bir yorgunluğun ardından, e, yaşanmış bir, e, e, tıbbi problem diyelim, detayına girmeden bir tıbbi problem diyelim. Aslında, e, Erdoğan, e, bu yorgunluğunun farkındaydı Cüneyt Bey ve bir süre, e, önce hatırlayacaksınız bir açıklama yapmıştı. E, özellikle de depremi gerekçe göstererek yoğun bir kampanya yapılmayacağını, e, siyah beyaz bir kampanya olacağını, e, işte mitingler falan olmayacağını söylemişti. Ancak Erdoğan'ın elindeki son anketler kendi adına çok, e, ümit verici değil. E, o sebeple tekrar sahalara dönüp, ekranlara dönüp yoğun bir çalışma içerisine girdi. Fakat vücudu bu yoğun tempoya dayanamadı ve bir yerde, e, hata verdi, bir yerde sorun çıkarttı.
Evet. Ee, Turhan Bey, e, DEVA ekibiyle bir sıkıntınız var mı? Sadullah Ergin'le ilgili, özellikle Ergenekon meselesiyle ilgili çeşitli açıklamalar yaptınız. İçeriden nasıl tepki aldınız? Ee, bunları siz kendi şahsi fikirleriniz mi, İYİ Parti'nin fikirleri mi acaba?
Bir kere DEVA ekibiyle, e, ne partiyle ne de kişilerle bir derdim yok, olamaz. Eski arkadaşlarım benim. E, her zaman, e, kendileriyle otururuz, konuşuruz. Örneğin bugün Ali Babacan da geliyor Balıkesir'e. Biraz sonra kendisiyle buluşacağız. Muhtemelen bu konuyu da bir konuşma fırsatımız olur. Benim burada itiraz ettiğim şey, e, bir zamanlar, e, Türkiye'yi gerçekten, e, kasıp kavuran bu inanılmaz hukuk skandalı, e, bu korkunç hukuk faciasının tekrar gündeme getirilip, ısıtılıp kısmen oy devşirmek adına bir takım spekülasyonların yapılması. Hatırlayacaksınız Sayın Babacan, e, bu davada, e, yargılanan insanların bağımsız mahkemelerde yeniden yargılanması gerektiğine dair buna benzer ifadelerde bulundu. E, keza, e, buna Geçtiğimiz günlerde e, Mustafa Yeneroğlu buna benzer şeyler söyledi. E, işte o darbe girişimi değildi diyemez kimse tarzında bir takım açıklamalarda bulundu. Bunlar skandal, gerçekten skandal. Çünkü e, o dönemde e, o davayı bizzat yaşamış, içinde olup bitenleri bizatihi deneyimlemiş biri olarak söylüyorum.
Siz aynı zamanda mağdursunuz. Yıllarca Londra'da yaşamak zorunda kaldınız bütün bu soruşturmalardan dolayı.
on iki yıl, on iki yıl sürgünde yaşadım Cüneyt Bey ve korkunç bir dönemdi. Hayatımın en zor yıllarıydı. İnanılmaz travmatik bir dönemdi ve e, bu süre içerisinde e, inanılmaz şeyler yaşandı. Korkunç bir hukuk, hukuk skandalı. Dünyanın hiçbir ülkesinde yaşanmaması gereken inanılmaz bir dramdı o. Ama hala oy devşirme adına bir takım spekülasyonların yapılmasını ben şiddetle reddediyorum. Keza her bir siyasetçi döneminde yaptığı ve yapmadığı işlerden sorumlu olmalı ve bunun en azından hesabını vermeli ve toplumun karşısına çıkarak ya özür dilemeli, ya hatasını kabul etmeli ya da hesap vermeli. O dönemin Kudretli Adalet Bakanı e, Sadullah Ergin, ki ben hala kendisinin bu sürecin en temel sorumlularından biri olduğunu iddia ediyorum ve söylüyorum. Hiçbir zaman özür dilemedi, gerçekle yüzleşmedi ve toplum karşısına çıkıp ben hatalıydım, şurada, şurada, şurada yanlış yaptım demedi. Bu itibarla bunun üzerine hala hem Sayın Babacan'ın hem e, Sayın Yeneroğlu'nun bu ifadeleri kullanmasını ben açıkçası siyasi etikle e, alakalı doğru bulmuyorum. O sebeple eleştirilerimi yönelttim kendilerine.
Sahada havayı nasıl görüyorsunuz? Seçimi sizce kim kazanacak? Yani Kılıçdaroğlu kesin seçilir mi?
Sahada e, Cüneyt Bey, e, mutlaka siz de değişik yerlerden bilgi alıyorsunuz, kanaatleri topluyorsunuzdur. Diğer bölgeler için konuşmam çok e, kolay değil ama Balıkesir için şunu söyleyeyim. Balıkesir'de inanılmaz bir hava var. E, bir kere elimizdeki anketlerde Kemal Bey'in çok önde olduğunu söyleyebilirim. yüzde sekizlik bir e, artısı var Kemal Bey'in Erdoğan karşısında. Ki Balıkesir biliyorsunuz e, muhafazakar ve milliyetçi kimliğiyle tanınan bir yerdir. Öte yandan milletin ilgisi inanılmaz. Örneğin birkaç gün önce Sayın Akşener geldi Balıkesir'e, bir miting yaptık. Hiçbir hazırlık olmadan tamamen doğaçlama yaptığımız bu mitingde inanılmaz bir ilgiyle karşılaştık. Saha hınca hınç doluydu. Miting alanı Kuvayi Milliye Meydanı hınca hınç doluydu. Ama en az bunun kadar önemlisi sokaklarda insanların coşkusunu gördüm, ilgisini gördüm ve meydanlara kadar bütün insanların pencerelerden el sallaması, yoğun bir coşku ve ilgiyle bizi karşılaması umut vericiydi. Şunu söyleyebilirim. Sahanın ilgisi Ankara'nın şu andaki gündeminden ve ilgisinden çok farklı. Alanlarda tek sorun ekonomi ve insanlar derin bir ekonomik krizin pençesinde. Yoğun olarak şunu duyuyorum Cüneyt Bey, değişim diyor insanlar, yeter artık diyorlar, bıktık diyorlar. İlginçtir, bu üç kelimeyi ben çok yoğun bir şekilde sahada her yerde duyuyorum.
Benim gördüğüm şu, ııı, eski bir yol arkadaşı olarak, ııı, Erdoğan'ın artık siyasi kariyerin son aşamasına geldiğini söyleyebilirim. Yani sahalardaki, iii, görüntü bu. İnsanların, ııı, takındığı tavırdan, tutumundan, eee, açıkça ve cesaretle gösterdiği, eee, ilgiden bunu söyleyebilirim. Her ne kadar sizin elinizdeki anketler geçen sizi de izledim, eee, Erdoğan'ın önde olduğu yönünde ama sanıyorum benim
Yo yo, orada ben düzelttim onu. Yani o bir benim dil sürçmem oldu. Ben Mevlam'ı tam anlatamadım orada. Yoksa yani şu andaki anketlerde e, genel olarak Kılıçdaroğlu önde gözüküyor.
Ha, peki.
Onu net bir şekilde altını çizerek söyleyeyim yani.
Evet.
Ama sekiz puan ama iki puan.
Tabii şunu da Bilemiyorum.
Ya bazı anketler var hani orada onda şey gözüküyor ama ondan sekiz tanesinde Kılıçdaroğlu önde gözüküyor.
Yalnız şunu söyleyebilirim Cüneyt Bey, anketler, eee, en fazla yanıldığı bir seçim dönemine gidiyor. Yani toplum şu anda büyük ölçüde duygularını, hissiyatını açıktan ifade etmiyor. Ancak çok cesaretli olanlar yüksek sesle haykırıyor. Ben büyük bir değişim olacağını görüyorum, büyük bir dönüşüm olacağını görüyorum. Eee, özellikle İYİ Parti adına şunu söyleyebilirim. Eee, inanılmaz ilgi alakayla karşılaşıyoruz gittiğimiz her yerde. Sanıyorum bu seçimin en büyük sürprizini İYİ Parti yapacak ve, eee, Kemal Bey'e dair Balıkesir'de gösterilen bu ilgiyi de, eee, açıkçası artık onun ipi göğüsleyeceği şeklinde bir işaret gibi değerlendiriyorum.
Bugün bir miting olacak mı?
Evet, evet, miting olacak. Biz de onun için arkadaşlarımızla gidiyoruz.
Kaçta saat miting nerede?
Saat, eee, bir buçukta olacak miting Balıkesir'de.
Evet. Peki kolay gelsin Turhan Bey. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz Sağ olunuz. Eee, iyi yayınlar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Çok teşekkür İyi günler.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hoşça kalın. Sağ olun, sağ olun.
Başarılar dilerim. Sağ olun.